Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Utku. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Arkadaşlar, öbür videoda Surge çıkartmıştım. Sonra yarına Gale çıktı. Sonra da Gene çıkarttım. 22 tane karakter oldu 43 tane karakterden. Şimdi bir hesaplaşma girelim. Hangi karakteri alsam? 15 görevleri gelmiştir. Gelmiş. Aa, 500, 250, 1000, 1100, 1200. Şunu oynayalım. <clears throat> Arkadaşlar, hesabın ismini değiştirdim. Başladığımda 600 kupayım. Şimdi 4654 kupayım. SGG Utku Kill yaptım hesabın ismini. Arkadaşlar, yeni Brawl Pass'in gelmesine 3 gün veya 4 gün ne kaldı. Ben de satın alacağım, hatta videosunu da çekeceğim. Ya ölmeyelim ya. Ay, internet çok kötü ya. Şöyle enerji toplayayım. Evet arkadaşlar. Dördüncü olursa zaten kazanmış oluyoruz bir maç. Tamam, dördüncü olduk zaten. Gidebiliriz adamların yanına. Aa, Edgar varmış. Şöyle. Vuramadım iyi. Şuradan girelim.
3 kişi kalmış arkadaşlar. Aha, Daryl var şurada. Allah. Allah. 6 tanesi vermiş zaten, biz kazanamazdık. Neyse yine bir maç kazandık arkadaşlar. 54. Evet, şimdi tekrar gidelim. Hatta bu sefer normal hesaplaşmaya gidelim. Kupa kaybederiz burada. Şurası tepeye çıkayım. İnşallah ölmem. Oradan biri geliyor ya. Ya şu taraftan gitsin. Allah Allah. Ölmeyin. Ölmeyin. Yapma. Yapma. Ölmeyin. Aa, öldüm. Ölüyordum. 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 Geberip gidiyor. Tamam. Bağlanmış şurada. Ya yapma abi, yapma ya. Ben buna vurdum sanki. Şöyle de gıcık oluyorum ya. Git şuradan ya. Nasıl nereden gelecek? Heh, adam pusmuş oraya şimdi. Ne yapmış oldum ki? Ne oldu şimdi? Ah, illa beni sıkıştıracak abi kendini. Ya yemin ederim şunları hiç sevmiyorum. Bırak git işte. Yapma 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 yapma. Yapma ne olur, yapma yapma. Hayır, bir kişinin ölmesi lazım. Ne bok yemiş olduk şimdi? Ne oldu? Ne bok yemiş.
I fight for my ancestors.
Şöyle. Evet, bok gibi harita geldi. Bayağı iyi. Çek git şuradan ya. Tek öldü ki. Gerçi bilmiyorum ya. Öldü, ikisi de öldü. Aa, ay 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 ay. Ölüyorduk, biz de ölüyorduk. Şunu açalım gidelim. Ya şu kasaya vuruyor ya. İlla nişan almak lazım ya. Diyelim biz direkt. O zaman şey almadan. Bir de alan geliyor. Nasıl gideceğiz ortaya? Öldük. Öldük ya. Öldük ya. Aha. Ha.
I am guided by the spirits.
Of ya.
We must fight for peace.
Abi internet niye bu kadar kötü ya? Ah, tik var abi, tik var, biz ne yapalım? Ben kaçalım gidelim. Allah, öleceğiz burada değil mi? Öldük mü bir tık? Öldük, öldük mü? Allah Allah, topla. Ah, yapma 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 bu. Abi bir gitsene, bir git bir git bir git. Allah için yapma. Ah ah ah, canım 199 kaldı. 6 tane böyle canım 199 kaldı. Tik geliyor. Kafa siktir şunu. Tövbe tövbe. Ananı yerim. Dur ben şunları toplayayım. Dur şimdi geberip gitmem inşallah yani. Nani öldüm. Aa, ölmemişim, tamam, birinci olduk. Oh, birinci olduk.
I fight for my ancestors. I am guided by the spirits.
Şimdi şurada bir tane peynir var. Şöyle olsun. Bir tane mermi ağzına al artık yani. Şuraya kıralım. Neyse biz dördüncülüğe kadar bekleyin. 3 kişi daha olsun. Bir kişi daha var. Ha, evet, tamam. Gidiyoruz. Burada J2 var. J2 ile kaldık. Zaten o bizim ağzımıza duvar arkasında. Bak gelmemi bekliyor işte yani. Niye böyle boş yapıyorsun? Niye? Hiç çıkmaz oradan zaten. Herkes salak gibisin. Mal bak. Vallahi yemin ediyorum salak gibi. Salaksın. Gideceğim anama vereceğim onu. Sana vereceğim.
The spirits are calling my name.
Bir tane tamamlandı.
Live strong as the mountains.
Başka bir görev yapalım. Başka ne yapalım? 9 düşman vardı. Elmas kapmaca modunda savaş.
Of, hangisini yapsam ya? Ne yapalım? Evet, maç başladı. Ay, yeni harita gelmiş. Doğru şöyle. İkisi var ya. Şöyle. Öl ne? Ki çalmıyor. Hayır, ha beni öldürdün, tamam. Tamam, beni öldürdüm. Şöyle vuralım şunu. Adamlar da kaçıp duruyor. Of, yine çalındı ya. Bir tane kill de çalınmasa artık. Ha beni çal. Allah kahretsin ya. Yemin ediyorum Allah. Bir şansım. Aa, adam benim tareti öldürmüş şey. Sen ne yapıyorsun burada? Kanka gel gel gel, çık çık. Çık çık, amına koydum. Tövbe tövbe. Ben yerim önüne atacağım seni tareti bile bile. Bile bile. Ya Poco ölmesin. İnşallah ölmez yani. Kaç kilo aldın ki? Şimdi ya. Dur kanka öl. Ha öldü tamam. Daha bizim... <gasps> Yapma lan Poco, topla şunları. Lan. Ölme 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 ölme. Tamam ölme tamam. Tamam. Hadi boş yapmayın kanka bir. Maçı bitiriyoruz. Bitiyor. Bitiyor. Şöyle atalım bir tane taret. Bitti maç. Kazandık. Kaç kilo almışım bakayım. Aha biz şey almışız yıldız oyuncu. Aa, 7 kilo almışız. 51 bin puan hasar vermişiz. Bir tamam şöyle Poco'yla oynayalım. Of, bu video 15-20 dakika 20 dakika falan olur herhalde. Daha var bitmesin.
Ay biraz şu öl. Of. Ay ne yapacağız? Poco mal ya. Niye tekrar oynadıydım onu da bilmiyorum. Aa ölmedi. Bir sal artık. Allah Allah Allah. Aha o ne? Aa, Dynamike. Ha, duvar arkası işte. Of of. Abi benim şansıma tükürüyorum ya. Öl kanka sen de öl. Sinir oldum ya. Ölmüyor abi, ölmüyor bu. Takım mal olunca tabii arkadaşlar böyle oynuyor yani. Takım mal çünkü. Ne abi kazanamaz burada. Herkes salak çünkü. Bak şu Dynamike bir ölse. Duvar arkası. Ya. Oynamayacağım abi oyunu. Oynamayacağım ya. Böyle bekleyeceğim. Vallahi bekleyeceğim. Niye oynayayım? Takım mal abi. Poco ile bana oynanmaz ya. Salağın teki zaten. Eksi şey. Eksi götümüzü. Arkadaşlar kulübümüze katılmak isterseniz ismi SGG. Tabii belki çıkmayabilir de. İsmini SGG yaptık çünkü benim başıma SGG yazıyor. Abimin aklına gelmişti. Abimin de ismi unutmuyorum. Şu başkanımı. Buraya klavyede niye gidiyoruz? Aldığımız zaman çıkmıyor. Niye çıksın? Yani bazenleri çıkabiliyor arada, bak 7. ligdeyiz de. Bizim ne görevimiz var başka ya? Başka bir görev yapsam. Buradan 100 jeton geliyor. 2 kill daha alsam. Deneyim. 2 kill daha almayı deneyim.
Evet, maç başladı arkadaşlar. Yine bizim takım mal her zaman gibi. Şu Bruno'nun da şimdi ben... Kanka sen ne yapıyorsun? Ne sen kanka? Öldün, öldün işte, ne oldu şu an? Eline ne geçti kanka? Bizimki de salak, yemin ediyorum, karşıda cin var. Bayağı güzel yani. Bayağı. Bir kill daha alsam görev bitecek zaten. Oynamayacağım oyunu. Bu elmas kapmaca modunu hiç sevmiyorum zaten. Güzel değil çünkü. Bak o tareti oraya atmış. Bak Jesse bak. Bak Jesse. Jesse bir geber. Abi niye kimse ölmüyor? Gideceğim illa taret atacağım abi ya. Abicim öl. Kanka sen ölmezsen ben buraya tareti atarım. Tamam mı? Hı? Kanka Jesse bir ölsen. Ben şöyle elmasları toplayayım kanka. Kanka biri beni öldürmesin. Kanka topla elmasları. Hani mal değilseniz. Tamam. Topla kanka, geri kaç. Adamların içine gitmeye uğraşıyor hani. Kanka ne olur geri kaç. Of. Yok ama olmaz ki bu takımda ya. Ya çek git. <laughs> Allah belanı. Oynayacağınız oyunu. Herkes mal ya. Yemin ediyorum herkes mal ya. Tikte bile tekrar oyna diyor. Salak seni. Bir boku bilmiyor, gidiyor adamların içine ölüyor. Mal beyinsiz. Allah salak. Allah Allah. Dükkanıma ne gelmiş benim? Bibi gelmiş. Tara da gelmiş. Piper da gelmiş. Şunu. Of ya. Neyse bu görev bitti diyeceğim. Abi beş maç arasında benim hesaplaşmanı yapacağım. Şuradaki hesaplaşmanı yapalım.
Bak. Pro Faruk geliyor. Şuradan zıplayıp gideyim diyeceğim de.
Where will I put my friend?
Aa! Dur kanka, sen nereye? Nasıl yapıyorsun kanka? Niye geldi ki acaba? Yazık. Öleceğini bile bile geldi adam ya. Şimdi burada bekleyelim biz. Bir kişi daha ölsün. Buradan gitsek acaba alanın dışına mı gidiyoruz? Evet. Tamam, 3 kişi varmış. Bu adamlar nerede öldürüyor oğlum ya? Allah Allah Allah. Abi yapma. Öldük neyse. Sonuçta bu maç kazandık.
Where will I put my friend? We can do this!
Evet arkadaşlar, maça başladık. Şuradan gidelim. Mortis varmış şuradan. Şuradan şuraya gidelim. Adamların içine gitmeyelim de var. Ağzımıza şey yapmasın lazım. YBC. <laughs> Herkese salak gibi YBC yapıyorsun. Laskopat da yapıyorlar. Evet. Tamam, bir kişi daha ölsün kazandık zaten. Ay niye bu kadar kastı ya? Hadi bir kişi daha ölsün artık. Video bitti. Bitireceğim zaten, maç bitsin. Video bitti. Ha, tamam. Artık gidelim ölelim ama. Evet, bu maçta kazandık. Kaç dakika olmuş video? 21 dakika 30 saniye. Oğlum tablet niye bu kadar kastı video açınca ya? Arkadaşlar şöyle bir tane boştum. Geçenlerde Play Store'da yükledim. İşte Brawl Stars kasa açma oyunu. Onu oynuyordum da bir göstereyim size dedim.
Tamam, oyuna girebilirsin. Ya bu ne abi ya? Oh sen bana sabır. Heh, tamam. Açıldı arkadaşlar. Böyle bir oyun. İsmine gitmişim. The Pack yapmışım dalgasını. Hı, bayağı iyi bak. Ne bayağı iyi bak. Abi oynayacağımız oyunda şimdi. Neyse arkadaşlar. Video buraya kadardı. Ha, tamam. Bir dakika. Aşağıda bir şey yazdı. Herhalde tablet biraz kendine geldi. Evet, kendine geldi biraz. Arkadaşlar bakın böyle bir oyun. İsmi XantaresPeak. O D'yi koyduğuma bakmayın, onun şakasına koymuştum dalga geçmek için. Ya arkadaşlar benim birincilikte olduğuma bakmayın. Herkesin kendine göre. Bu zaman gerçek adam değildi onlar. İşte birinciliğe çıktım. 48 bin kupayla. Daha arkadaşlar böyle kasa açıyorsunuz. Ama tabii ki benim karakterlerim hepsi max. 35 rütbe, bütün aksesuarlar, yıldız güçleri var. Ondan 48 bin kupayı. İşte böyle açıyorsunuz açıyorsunuz. Hiçbir şey inmiyor zaten içinde. Tek para çıkıyor. Hatta açalım. Hatta parayı taşa da çevirmiyorlar. Şu şekilde. Şu şekilde. Taş gelmiyor mesela, bir tane taş açalım. 2000 taşım var. İçinden bir şey inmiyor gördüğünüz gibi. Böyle bir oyun işte, boş oyun, tek sileceğim zaten. Kim? Anne canlı başladı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, bay bay.